Dünya bu kadar problemliyken insanlar neden çocuk yaparlar? Bunun rasyonel bir nedeni var mı? Şimdi burada birkaç soru var. Birincisi, dünya bu kadar problemliyken insanlar neden çocuk yaparlar? Da dünyanın bu kadar problemli olmadığı bir zaman var mıydı ki? Yok, ama dünyanın bundan kat be kat problemli olduğu zamanlar bir hayli çoktu. Dünyayı bir ütopya ile karşılaştırırsanız, evet, dünya çok problemli. Ama dünyayı tarihiyle karşılaştırırsanız, dünyanın en rahat çağında yaşadığımızın farkına varırsınız. Bu lafı her duyduğumda aklıma Budist rahibe Tenzin Palmo'nun ünlü sözü aklıma gelir. Evet, zaman kötü ama burası samsara. Zaman ne zaman iyiydi ki? Veba dünya nüfusunu kırarken, insanlar gümbür gümbür İkinci Dünya Savaşı'na giderken, yarın nükleer savaş olup da kıyamet kopma ihtimali varken, kıtlıktan milyonlar ölürken çocuk yapmışlar. Siz problem görmemişsiniz. İnsanların bireysel nedenleri olabilir. Ama genellikle gelecekten ümidi kesen insanlar çocuk yapmazlar. Bu ümide sahip olan insanlar çocuk yaparlar. Birey olarak motivasyonunuz farklı görünebilir ama benim genelde gözlemlediğim şey bu. Gelecekten ümidi kesmiş, hayatın karmaşıklığıyla başa çıkamayan, yaşamaktan korkan insanlar bu tür düşüncelere sarıyorlar. Bir de şu an bu tür söylemler radikal çevreciler ve radikal feministler gibi akımlar çok yaygın ve bu tür düşünceler özellikle entelektüel kesime çok yayıldı.
Antinatalists.
Radikal çevreciler hızlı bir şekilde insanlar olmasa dünya daha iyi bir yer olur. İnsanların sayısı azaltılmalı. Dünyaya çocuk getiren çevre düşmanı gibi argümanlara sahipler. Aslına bakarsanız ben radikal çevrecileri, özellikle de insan düşmanı olanlarını her karmaşa devrimde ortaya çıkan kıyamet yakın temalı tarikatlara benzetiyorum. Bunların böyle bir dünyaya çocuk mu getirilir fikri onlardan etkilenmeye yatkın sol kesime yayılmaya başladı ve hızlı bir şekilde demografik olarak yok olmalarına neden oluyor. Bu iyi bir şey değil. İkinci ve asıl soru ise dar gelirliler neden çocuk yapıyor sorusu. Soru sanırım ya, yanlış sorulmuş, yoksa bu kibirli soruya cevap neden yapmasınlar ki?
Çocuk yapmak seçkin bir zümreye ait bir ayrıcalık mı yani? Sanırım asıl soru, fakirler neden çok çocuk yaparlar? Şimdi insanın evrimsel yazılımında hayat zorlaşıp türün devamlılığı tehlikeye girdiğinde daha çok çocuk yapma eğilimi var. Bunu makro ölçekte görebiliyorsunuz. Ülkeler refaha ulaştıkça çocuk yapma oranları düşüyor. Ülkeler fakirleştikçe çocuk oranları artıyor. Ya da daha doğrusu beş yaş altı çocuk ölümleri azaldıkça insanlar daha az çocuk yapıyorlar. Bill Gates'in sonradan bağlamından saptırılan ve bazı aşı karşıtlarının aşıyla çocuklarımızı öldürecek imasıyla pazarladığı bir röportajı var. Aşılama ile nüfusu azaltabiliriz. Aslında röportajın tamamını okursanız dediği şey şu. Bir toplumda aşı ile beş yaş altı ölümler azaltıldığı zaman insanlar daha az çocuk yapıyorlar. Bu dürtü rahat evlerinde henüz hayatı atılmamış insanların anlayabileceği bir şey değil ama orada var. İnsanlığın yetmiş bin yıl önce beş bin yedi bin arasında bir nüfusa düşebildiği zamanlardan bin dokuz yüz ellilere kadar uzun sürede gelişmiş ve yüz senelik bolluk dönemiyle ortadan kalkacak bir durum değil. Neden? Çoğunuz dünya bundan sonra bolluk içinde devam eder sanıyorsunuz ama devran birden dönebilir. En son yayında biri kadınların çocuk yapıp kendilerini gerçekleştirmelerine bencilce demiş. Ben o ara yayından düştüğüm için soruyu da duyamadım, cevap da veremedim. Çocuk yapmak ve yetiştirmek yüktür, bencilliktir. Bu dünyaya çocuk mu getirilir gibi argümanları çok duyuyorum. Hiçbiriniz çocuk yapmak zorunda değilsiniz. Ama çocuk yapmaya bencil demeniz saçma. Hayatınızda çocuk yetiştirmemişsiniz, bu belli ve yetiştirmenin ne kadar fedakarlık istediğinden de haberiniz yok. Tabii ki çocuğun hayatınıza kattıklarından hiç haberiniz yok. Bir kadının anne olmak istemesi, anne olarak kendini gerçekleştirmek istemesi feministlerin en çok saldırdıkları şeylerden biri ve bizim camiadan birilerinin çıkıp buna paralel şeyler savunması bana çok absürt geliyor. Bir kadının ve adamın gelecek nesilleri yetiştirmesi az buz bir iş değil, çok değerli bir şey. Tabii genelde ortaya atılan argüman, çocuk yerine çok daha ulvi bir şeyler yapsak daha iyi olmaz mı? Ben bunu diyen adamları çok görüp sonra ne olduğunu da izlemiş yaştayım ve ne olduğunu size söyleyeyim. Bu adamların referans verdikleri bekar erkekler binde birdir. Kendilerini genellikle sonraki on on beş senede hiçbir şey yapmıyorlar. Zira çocuk istemeyen tarafları tembellikleri ve zaten başka hiçbir şey de yapmıyorlar. Yapmıyorlar, yapamıyorlar.
Çocuk yapmayan tembeldir demiyorum ama bunu bencillik, bu dünyaya çocuk mu getirilir abi gibi laflarla rasyonelleştirenlerin çoğunun derdi başka. Gerçekten bir şeyler yapmak için çocuk şanslarını feda eden adamlar genellikle bir fedakarlık yaptıklarının farkında oluyorlar. Tekrar edeyim, çocuk yapmak istemeyenlere sözüm yok ama çocuk yapmama bahanesi olarak çocuk yapmayı aşağı görmeye çalışanların motivasyonları bana hep şüpheli gelmiştir.